Nereye doğru gidebiliriz?
Batıya doğru gidebiliriz.
İyi günler.
Merhaba beyim, bizimle oturmak ister misiniz?
Evet, çok isterim.
İkram edebileceğimiz bir şeyler var mı?
Soğuk suyumuz ve yaban çileklerimiz var. Siz oturun, ben getiririm.
Buyurun.
Yolculuk nereye?
Azizler Bayramı için Elsinor'a.
Oraya gitmenizi tavsiye etmem. Salgın o yöne doğru gidiyormuş. On binlerce ölü varmış.
Hay aksi, daha kötü olamazdı.
İstiyorsanız benimle birlikte orman yolundan gelin. Şatomda uyursunuz. Veya batı sahilinden gidersiniz. Orası daha güvenli.
Ormandan taze toplanmış yaban çilekleri. Bu kadar tazesini görmemiştim. Çilek alır mıydınız?
Bu adam hayatımı kurtardı. Gel dostum.
Silahtaryon şükranlarını sunar.
Ne kadar da hoş.
Yani.
Günler birbirine benzer. Bunda bir sıkıntı yok. Yaz kıştan daha iyidir. Çünkü yazın donmazsın. Ama en güzeli ilkbahardır.
İlkbaharla ilgili bir şarkı yazdım. Belki dinlemek istersiniz.
Şimdi değil yok. Misafirlerimiz belki rahatsız olurlar.
Lütfen, ben de şarkı yazarım.
Bak gördün mü?
Hatta bir tanesi avare balıkçılarla ilgili. Eminim duymamışsınızdır. Ve duymayacaksınız da. Kimse sanatımı takdir etmez. Sizi rahatsız etmeyeyim. Çok duyarlıyımdır.
Ne çok endişemiz var.
Çift olunca daha iyi. Hayatınızda biri var mı?
Evet, vardı.
Birden ciddileştiniz. Sevgiliniz miydi?
Yeni evlenmiştik. Hoş vakit geçirir, hep gülerdik. Onun gözlerine, burnuna, küçük zarif kulaklarına şarkılar yazardım. Birlikte ava giderdik. Geceleri dans ederdik. Evimiz hayat doluydu.
Biraz daha çilek.
İnanç taşıması zor büyüktür. Ne kadar yüksek sesle çağırırsan çağır, karanlıktan sıyrılıp hiç gelmeyen birini sevmek gibi. Burada sen ve kocanla otururken bütün bunlar gerçekliğini kaybediyor. Aniden önemsizleşiyor.
Artık ciddi değilsiniz.
Bu anı hep hatırlayacağım. Sessizliği ve alacakaranlığı, yaban çileklerini, su kasesini, uykudan iki adım. Ler ile Metin. Konuştuklarımızı hatırlamaya çalışacağım. Bu hatırayı su dolu bir kase taşırmış gibi dikkatle taşıyacağım. Ve bu bana yeterli bir işaret olacak.
Seni bekliyordum.
Üzgünüm, seni biraz beklettim. Üzgünüm, biraz geciktim.
Hokkabazla karısına eşlik mi ediyorsun? Yoffe Miyaşi filan.
Hı.
Küçük çocukları oldu.
Niye sordun?
Hiç.